<laughs> Ali Kerimcim. Öyle vururlar adamı tek atışta.
Sen yandan, sen yandan. Ancak yandan vursan. Arkadan yandan.
Kardeşim yandan önderi mi var ya?
Allah Allah ya.
Allah Allah, 40 defa vurdum.
Yok mu?
Ölür müsün lütfen?
Yok mu birileri? Var.
Oo, çok uzakta. Abi almışlar şeyleri.
Almışlar şeyleri, alırlar o şeyleri işte öyle.
Şey edip duruyorlar adama ya.
Yok mu düşman? Çok az enerjim kaldı. <laughs> 500 metreden hoplatırım. Şimdi çıkın karşıma. Hadi be Ali Kerim, vuramadım mı seni ben?
Ulan Allah belanı versin bot ya.
Abi yürüyecek dermanım yok ha. O derece biteyim. En azından bir kişi daha alır mıyım dedim. Alamadım. Polat vurdu. Ali Kerim seni hoplatıyordum ama. Aa, inanmıyorum ya. Bu Polat'ta hakikaten bir şey var ya. Abi kıpkırmızı yaptım, yeter artık ya.
Allah ben de vuruyorum ölmüyor ya.
Oho, Polat işi gücü bırakmış. Beni avlıyor herhalde ya.
Ya.
Abi ne biçim bir silah verdi bu bana.
Abi var ya, elimde iğrenç bir silah var ya.
Hoplatırım Ali Kerimciğim. Hadi be.
Allah be.
Ulan.
Polat'a bak ya, Arap atı gibi adam son 100 metrede açıldı.
Hadi be, olmadı. Tamam tamam, olacak bu iş. Bir şeyler olacak en azından. İyiyim, fena değilim. Yok mu adam? Evet.
Kim o
Orada
Allah Allah.
ya?
bekliyor adam.
<laughs>
Hadi be. Az kalmıştı. Güzel.
Emre Bariyer, altın bıçak.
İyiyim. İyiyim. Çok iyiyim hem de. İyi gidiyorum.
Altın bıçak emme yanaştırmıyorlar.
Hadi be, botmuş ama ben işte bak. Birisiyle uğraşırken hep ya ben çok konsantre oynuyorum yalnız ha, iyi. <laughs> Hadi be.
Of.
Hadi be. Ali Kerim yalnız.
Acayip kestim ha.
<laughs>
Bir gücüm var ha.
Tebrikler Barış'cığım.
Bir gücüm var.
Büyük gücün mü var?
Gençler beni tebrik edin yalnız. Ben ilk defa bu kadar yükseldim bakın.
Aynen.
15. Az daha alıyordum canınızı. Anam kimseden ses yok ya la.
<laughs> Bana meyve geldi, ben ondan transa geçtim. Ondan ses yok.
<laughs> Niye arkadaş beni tebrik etmeye gelince kimse tebrik etmiyor ya? 15 oldum diye tebrik edin diyorum. Bir şey istemiyorum ki.
Aa 15 vallahi helal olsun ya. Oy vereyim. Nereye oy vereyim?
Yani şöyle söyleyeyim. Polat 16, ben 15. Yani oradan artık.
Polat var ya 9'du. Polat şov yaptı ya.
Geliyorum.
Polat son anda aldım ha oyunu. Gidiyordu yine.
Allah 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 Allah. Öldüm. <laughs> Allah Allah.
<laughs>
<laughs> Bu nedir ya? Lan dur dur dur. O inanamıyorum ya. Yine Polat ya. Artık bu kadarı kötü bir şaka yani bu.
Polat Darkwing Duck gibi ya. Her yerden çıkıyor.
Abi nasıl ya? Nasıl? Aa, sıktım bir sürü, öl artık ya. Onu da başkası aldı.
<laughs> Ben. Onu da ben aldım.
Hadi inanmıyorum. Ya Barış.
Onu da ben aldım.
Hadi ya Barış ya. Bir şey deneyeceğim, dur bakayım. Bir yere bir tezgah açtım. Bakayım bir şey olabilecek mi bizden? Bir şey olur mu?
Geliyorum oyuna.
Incoming. <laughs> Ali Kerim Hoca geldiği gibi öldürdüm.
Aa. <laughs>
Yaşasın ya. Yaşasın, içim soğudu.
Ama burada da pısmak bir işe yaramıyor pek be.
Gelmeden vurmuyor.
Dur bakayım. Allah'ım şarjör bitecek zamanı buldu şarjör.
Bota gel ya. Botla cebelleşiyorum ya. <laughs> Vallahi ya.
Biri geliyor.
Hakikaten ya.
Hayır, ben alacağım Ali Kerim'i ya. Ben alacağım Ali Kerim'i ya.
Of, Ali Kerim Hoca var ya, üçlü daldık resmen.
Ben alacağım o. Şey yapmayın.
<laughs> Bir de beni kovalıyor Ali Kerim Hoca. <laughs>
Kim o diyorum ya?
Hocam 30 gücüm var. Vurdunuz vurdunuz.
Oha Polat, inanmıyorum ya.
<laughs>
Abi ya şaka ya, bu adam hakikaten şaka ya. Ben bir şey söyleyeyim mi? Polat bence gerçek değil. <laughs> Botların tillahı falan ya. Bu nedir? Öldürdüm mü?
Ense kokundan vurdum adam vallahi.
Hadi be.
Oh, şu gıcık silahtan kurtuldum. Ne olur kesmeyin gençler.
O ne ya? Pekala.
Bota Gel kanalından hepinize merhaba.
<laughs> Bota gel kal. Ali Kerim durdu, antrenmanlı. Sağ sol yapmayı öğrenmiş Barış.
Vallahi.
<laughs>
Kaç yazar ya Ali Kerim hocam? Kaç yazar?
Aa şaka gibi. Çocuğum sen şaka mısın ya? Pıstım oynamıyorum.
Botlar server kurmuş da biz girmiş gibiyiz ha.
Pıstım.
Vallahi gerçekten ya. Niye her taraf bot? Nerede millet?
Oyuncular çıktı ya. Yarın okulları var çocukların.
Ali Kerim'cim öptüm.
Polat niye çıkmadı?
Ben mi buldum?
Bu çocuğun okulu yok mu ya? <laughs> Ah, sıkkımın perki.
<laughs> Sürpriz Polat. <laughs> Çok bir sürpriz yaptım Polat'a.
Abo. Havada mıhladım.
<laughs>
Sivrisinek gibi vurdum. Ha vurdum. Niye?
Hadi be.
Mustafa'ya bak hele.
<laughs> Barış. Polat'ı iki kere falan aynı yerde öldürdüm, tamam mı?
Efendim hocam.
Sonra oraya geleceğini biliyorum. Ama başka yerine geçtim. Karşı tarafına. Oraya geldi bana bakıyor. Yokum tamam arkadan. <laughs> Ya çok komikti ama anlatınca komik olmadı yani. <laughs>
He?
Bilemiyorum ki.
Ya vallahi Polat
Şurada bir var. Şunu alabilir miyim? Şu pini alabilir miyim? Alabilir miyim? Hayır, şarjör bitme. Hayır gel buraya şimdi ama vurdular. Bu kim? Polat. <laughs> Kelleden vurmaya geliyordu beni.
<laughs> Allah kahretsin.
Abi bıçağı alan üstüme gelecek ya. Dur bakayım ya. Bir pısayım. Şuraya pıssam ne olur?
Ali Kerim hocam bir yanaşabilir miyim? Bir dilim alacağım.
Dur bakayım. Hadi be.
Lan.
Ali Kerim'e inanmıyorum ya.
Ya gelme karşıma
Lan yürü git
Abi
gelme.
lan.
AWP. Tamam gençler, bu kadar yeter.
Sizleri seviyoruz. Dikkat edin kendinize.
Hepinize teşekkür ediyoruz. Sevgili SESEGEL CSGO grubu. Cansınız, iyi ki varsınız. Haydi iyi geceler.
İyi akşamlar, iyi arkadaşlar.
Sevgiyle kalın.
Antiteröristliğin yanı sıra SWAT takımları rehine kurtarma, çevre güvenliği ve isyan kontrolü içinde kullanılır. Aziz Mark, silah yarışı. Düşmanları öldürerek silahını geliştir. Altın bıçak ile bir...
Hasan Hoca'nın sesi de Crysis 3'teki adamın sesi gibi geliyor. Prophet'ın sesi gibi. <laughs> Prophet. <laughs> O ne lan? Pöh vurmuş bizi. Pöh.
Ne ara vurmuş, benim de oyuna giremedim ben.
Ya yine mi bu harita ya?
<laughs>
Abi ben bu haritayı hiç sevmiyorum ya.
Ya nasıl oluyor o, ben daha... Ha, şimdi girdi. Ya ben de hiç sevmiyorum bu haritayı. Ne yapmak lazım? Kaçmak lazım. Kaç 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 kaç.
Ya herife bak ya. İkisini de aldı ya.
Kaç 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 kaç.
Haha, Ali Kerim Hoca'yı domine ediyorum.
Hadi be. Polat ya. Yine Polat başladık Polat bittik Polat. Bu ne ya?
Abi önemli olan iki kişiyi birden harcayabilmek.
Ben buraya pıstım abi, dur bakayım.
Kıstım oynamıyorum.
Hadi be, ne ara öldüm ben? Abi bu Polat'a gelince Jortingen oluyoruz ya direkt. Dur bakayım.
Abi Polat zırh takıyor ya. Yalan söylüyordu.
Ama da o silah güzeldi. Niye değişti ya?
Ya Ali Kerim Hocam ya.
Hah.
Kim bu beni öldüren?
E öl artık be. Aa. Ah. Vay arkadaş. Öldüreceğim hepinizi. Pıstım.
<laughs>
Hah.
Güzel. Var mı başka?
<laughs> Tutmuş oraya ya.
Düşman nerede düşman? Dur. Lan dur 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 dur. Ay, kaçayım dedim ya. Ali Kerim ya.
<laughs> Nereye kaçıyorsun sen ya?
Polat'ı vurdum. O kim lan?
Seni öldüreceğim.
Allah.
Kim ulan o?
Yağız beni bıçaklayacaktı goya. Ama da bıçakladı gene birisi beni ya.
Ya Ali Kerim Hoca da öğrenmiş bu oyunu ya.
Yo, kim vurdu beni ya? Anlayamadım ki.
Ah.
<laughs> Ali Kerim'i hovladırım.
<laughs> Ah.
Ah.
Hovladırım, hüvledirim.
Barış nasıl ah dedi.
Lan sabahtan beri altın bıçaktayım.
<laughs>
Bir bitiremedim oyunu ya.
Abi şarjörüne de sana da bu ne ya?
Lan Allah Allah. Nomadsızlar bir öldürtmediler ya.
Gel Hasan'cım nereye kaçıyorsun sen ya? Oralara ne pusuyorsun sen ya?
<laughs> Hadi be, neredesin? Dur lan. <laughs> Tabii başkası vurdu.
<laughs> Abi diyor ki yorumda diyor neden hep yeniliyorsun diyor Hasan Hoca sana.
Bana mı diyor?
Hmm.
Sana diyordur onu ya.
Kime diyor o?
<laughs> Ne diyor o? <laughs> Bir şey mi diyor o?
Ne diyor o?
<laughs> Ne diyor? Bir şey mi diyor o? Haydi bakalım.
Eyvallah ki.
Hemen ölmeye başlayalım.
O değil de Polat'ın olduğu oyunda birinci oldum ya lan.
Abi burada evi kapattık mı sıkıntı.
Bak Polat gücü kaç? 87 lan.
Lan kim vuruyor? Hoplattım. Güzel. Hadi be, ölmüş.
Ha, gel buraya. <laughs> Deli etti ya. Polat.
Güzel. Hadi be. İyi gidiyordum ben. Dur, ben bir yere dükkan açtım ya. <laughs> Ben bir yere dükkan açtım gene. Gelin ulan. Yerimi keşfettiler.
Ya pöh şuraya yatma ya. Uyuz oluyorum şöyle yatın.
Lan be. Hadi be, öldüremedim Ali Kerim ya. Yandan var ya.
Var ya zaten şu anda 17 canla geziyorum zaten şu anda.
<laughs> Pısmış oraya. Dur geliyorum geliyorum, kıpraşma. Geliyorum. Ha, öldürmüşüm lan.
Ah geldin zaten. <laughs>
Pıstım oynamıyorum. Pıstım. Lan o bizdenmiş. Niye kimse gelip geçmiyor ya? Lan bir gelip geçin ya. Ha ha ha. <laughs> Ama Polato o benim yerimi öğrenir.
Abi adam 94 ya.
Ali Kerim'i de vurdum. Lan açılsana kapı. <laughs> Kapı üstüme kapandı. Polat şimdi beni arıyor orada.
En son herhalde öldüren mi? Öldürdüğü kişiyi mi gördü? Kapıyı niye kapattınız ya?
Bak ya, Yağız gene elinde bıçakla geziyor ya. Arkadaş ayıptır günahtır ya. Anam saçma sapan silah aldım. Kötü. Hobladırım headshot. <laughs> Ali Kerim, Ali Kerim.
Lan adamın kafasına uçtum, hiçbir şey olmadı ya lan.
Hadi hadi silah. Of, iki kişi birden aldım. Süperim.
Hasan Hoca spikere bağladı.
Mükemmelim. Çok iyiyim.
Ha. Hadi hadi.
Ha, vurdu gol oldu. Pıstım.
Ya.
Güzel.
Ya onlar benim adamlarım, başkası alıyor ya.
Güzel. Ne olabilir? <laughs> Çok iyiyim.
<laughs>
Hadi be. Ulan iyiyim ya. İyiyim iyiyim dur.
Ya bu pompalının Allah belasını versin ya.
AWP'm var, kaçmam lazım.
Pompalıda takıldım kaldım ya. Hasan Hoca geçti beni.
Geçerim ula, sen kimsin ya? Bak ya, benim ördeği kaptılar ya. Hadi be. Polat'a gel ya. Bende sniper var adam. Çekilin ulan. Altın bıçağa doğru yol alıyorum. İlk defa, dur bakalım.
Abi yeter ya. Tüm vurduğum adamları alıyorlar. Çıkacağım oyundan ha. Adamın canını okuyorum. Biri geliyor pırt vuruyor alıyor.
Aa, beni bıçakladılar ya.
Hadi be. İyiyim abi iyiyim, dur devam. Çok pis gaza geldim gene ben. Armut gibi duruyorsun Ali Kerim, öyle olur mu?
Geber lan. Bu da oraya yatıp duruyor.
Bilerek durdum ya.
Ah be, şarjör tüh. Devam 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 devam.
Hasan da ilk defa bir oyunda iyi gitti.
Sen ne diyorsun ya?
Hemen bizlere falan tavsiyelere başladı yani.
Tabii canım. Tabii bu iş böyle Ali Kerimciğim. Ama <laughs> o ne be?
Al.
O nasıl bir öldürmedir?
Allah Allah. Allah Allah.
Tabancadayım mı? Tabancalarım adamı.
Aa! <laughs> Biri beni çok kötü bıçakladı ya.
Güzel. Allah Allah, hakikaten gidiyorum yalnız ha. Hadi be ya, yapma be Yağız be. Polat Alemdar oyuncusuna hükmediyormuşum. Ne demek biliyorsunuz mu siz o?
Ciddi mi?
<laughs> Sen ne diyorsun ya?
E Yağız ben seni vurdum.
Hadi ama dey be.
Ya yine şu pompalıya düştüm ya.
Hadi dey ama ya. Kaç tane sıktım ya. Haksızlık bu ya. 14'te kaldım, inanamıyorum. Ben 14'te kalacak adam mıyım kardeşim? Aa, inanmıyorum ya. Abi bu salak tabancadan kurtulamadım bir türlü.
<laughs> Hasan yine mi ben seni öldürdüm? <laughs>
Ya inanamıyorum ya.
Bak ya.
Çok yaklaşmıştım ya. Ya çok yaklaşmıştım bu sefer ya. Olmadı böyle. İyiyim. Shoots, silah yarışı. Düşmanları öldürerek silahını geliştir. Altın bıçak ile birini öldüren ilk oyuncu olarak maçı kazan. Ayarlar. Silahlar düşmanları öldürdükten sonra gelişir. Anında canlanma. Dost ateşi kapalı. Takım üyelerine çarpma kapalı. Her şey kapalı. Kapalı da kapalı. Go dedim ve maç başlıyor. Hasan Mustan sol kanattan doğru ilerliyor. <laughs> Sol kanattan doğru.
Sol kanattan doğru ilerliyor.
Sol kanattan doğru ilerliyor. Isınma bölümünde bile coşuyor. Isındı ısındı buharlaşacak. Bakalım oyuna gelebilecek mi? Şu anda ısınıyor. Hasan Mustan Black Cat VIP ve bitti. Ve bitti. Doldu. Terra bariyer. Ha, Terra bariyer.
Terra terra.
Ha, Terra. Tamam, Terra'yı vurdular. Demek ki o onu zayıflattı. Alamadım, ben de öldüm. <laughs> Polat vurdu ya. Tüh. Kötü başladım.
La yeter ya. Arkadan da tarayıp duruyor ya.
Hadi be.
Allah Allah.
Çok pis yerde doğdum yalnız, olmaz ki böyle.
Abi adamı tarıyorum tarıyorum. Başkası gelip alıyor, deli oluyorum ya.
Kim olabilir ki o?
Aa, kim o ya? Benim bütün tanıdıklarımı öldürdü ya adam.
<laughs> Hadi be. Leş serisi diyordu, bir şeyler diyordu. Takım liderisin diyor bana. Enteresan.
Abicim sen nasıl ölmüyorsun ya? Geber la.
Hadi be.
Hasan var ya, oraya pısan zaten başka hiç kimse olmaz senden başka.
Abi dönemiyorum ya sağdan sola ya. Şu mouse'un hassasiyeti çok mu düşük nedir anlamadım.
Ya şöyle adam attı mı yanlışlıkla benim kafama çarpıyor ya şu abi, ona sinir oluyorum ya.
Var mı başka? Hadi be, inanamıyorum. Polat işte ya, belli.
Vallahi Ali Kerim Hoca efsunlu ya. Yemin ediyorum ya.
Yok be, armut gibi duruyor ya. Kolay lokma.
Armut gibi mi duruyoruz Barış'cığım?
Tabii canım, armut gibisin.
Hayır.
Aynen öyle. Bak. <laughs>
Aa. Hasan Hoca'ya bak ya.
Ulan yerini yurdunu biliyorum, gene de gidemedim. Elimde pompalı var abi, yapacak bir şeyim yok.
Hayır.
Hadi artık ya. Ne Polatmışsın, tamam anladık da. Budur be. Gel. Hadi be. Gene Polat. Polat. Tek hedefim sensin Polat bundan sonra. Aha burada biri var. Kim o?
Adama sabahtan beri sıkıyoruz, ölmedi ya.
Üç yerden tarıyorlar ya.
Şuraya çıkalım.
Aha.
Hadi ulan çekil. Kim o? <laughs> Polat. Tebrikler, tebrikler.
Ana yeni.
Ali Kerim hocam şey soracağım.
Hmm.
Nerelisin acaba?
Mardin. Çemişgezek.
Taksaydın iyiydi be hocam.
Ali Kerim nereye gittin?
Aynen.
Buradayım.
Ya adam bir soru sordu, cevap versene.
<laughs>
Ha bana mı sordu?
Hiç. Ya siz Ali Kerim'e şey yapmayın, <laughs> sormayın bir şey. Oo, 10 saat sonra yanıt verir.
Adam sevenlerini bile kale almıyor. Bu konuşmalarım kayda geç.
<laughs> O ne be? O ödüm patladı ya. Fırt etti öldüm ya. Bu nedir ya? Arkada çelik yelek falan yiyemiyor muyuz ya?
Tamam.
Oho. Benim burada var ya işim zor. Şurada biri var. Dur bakayım kimmiş. Lan ben vuracaktım, başkası aldı ördeğe.
<laughs> Şey gibi oldu.
<laughs>
Çiçek Abbas da var ya.
Şene. Ha işte oradan. <laughs> Kaptı ördeğe diyor ya.
Ya Ali Kerim hocam ya.
<laughs>
Yaptırdı ya. <laughs> El Kerim hoca.
Bak ya Hasan.
<laughs> Armut gibi
Senin zaten
İşte öldü.
gezersen.
vallahi ya. Ya orası pısma yeriydi ya.
Abi sen nasıl ölmezsin ya?
Abi ben daha bir kişiyi öldürmüşlüğüm yokken neredeyse Barış. Puanım yok, puanım. Aha birini öldürdüm, bir oldum.
Nazara geldiniz.
Haha iyi oldum be. Kim sıktı, nereden sıktı? Hadi be, hadi be. Fırt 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 fırt. Bitti. Şudur. Oho.
Abicim sen nasıl ölmezsin? 88 kalıyor ya.
Oho.
Hasancığım öyle ikili mücadeleler de alırım.
Abi mouse'u
İkili
Lan hop.
nasıl çevirdim anlatamam orada, biliyor musun?
mücadeleler de alırım.
Artık elim yamuldu ya.
İkili mücadeleler benim. Sen arkadan pısarsan ancak.
Çok fazla hassas.
Ancak arkadan pısacaksın da bilmem ne de. Ancak öyle.
Sen neden ya? Sen neden ya? Bana yerini söyle, bana cam şey yap, adres ver.
<laughs> Cam aç diyecek ya.
Cam aç. Cam aç, cam aç. Ulan 9 canla geziyorum valla.
Ya kim o ya? Adam bıçakladı beni ya.
Bıçağına öyle base basarsanız.
Düşman liderini öldürdüm. Ya ben sonradan açılıyorum. Dizel motor gibiyim ya. Dur bakalım.
Şuradan karşıma biri çıksa ya. Ya da şuradayken.
Hadi be Polat ya. <laughs> Allah'ım inanmıyorum ne kadar bot var ya burada millet.
Yakalandım.
O nasıl bir ses lan? <laughs> Kulağım patladı bir dakika.
Kim o ya?
Ya niye bu kadar şey var? Bot var burada. Ali Kerim'cim neredesin?
Her yerdeyim.
Bana yerini söyle, bana yerini. Adres ver, adres.
La yeter la yeter. Yeter. Yeter.
Bana adres ver, adres. Hadi artık be, öl be. <laughs> Pısmış ya, pısmış ya.
<laughs>
Adamı kafadan headshot şişlerler. Öyle pısmak mısmak yok. Sadece ben pısabilirim. <laughs> Başka kimse pısamaz.
Ona anca anca arkadan işte böyle anca arkadan vuruyorsun.
Hoba. Anca manca yok kardeşim. Ancası sancası yok bunun.
Tabii canım, ancası o busu yok tabii, o ayrı bir şey.
Şimdi
Vurdun mu ölüyorsun.
hani bakalım neredesiniz?
Yok ya. Bota gel ya, nefes aldırmıyor ya.
Şimdi AWP'mi almışım.
Ali Kerim hocam Ortin ya.
Hobladırım.
Aynen öyle.
Hobladırım, hübledirim.
Lan arkadan gelmişler.
Hobladırım, hübledirim. <laughs> Seriye bağladım, bir dakika, çok iyiyim. Hadi be, inanamıyorum ya.
Ulan Polat nasıl bir bal var sende ya.
Abi tarasana ya, ne yapıyorsun? Allah Allah.
Allah Allah. Şarjör doldurdu ya.
Hadi ya. Olacak olacak, dur bir şeyler olacak. Tabancamı aldım geziyorum ama aha burada biri var. Kim o? Nereye kaçtı o? Allah'ım biri terra bariyer.
Lan gördüler.
Abi kim sıktı? Aa kim sıktı? Ali Kerim, inanmıyorum ya. Polat elinde bıçak var. Beni kovalıyor Ali Kerim. Ne pisliksin ya. Polat elinde bıçak olduğu için uzaktan şey yapmaya çalışıyor. Tamam mı? Kaçıyor falan.
Beni bir övün de ondan sonra konuşmanıza devam ederiz.
<laughs>
Evet, tebrik ederiz.
İyisin iyisin. Tamam iyisin. Lan terra bariyer iyisin. Polat elinde bıçağı almış, tamam mı?
<laughs>
Benden uzak durmaya çalışıyor. Ali Kerim geldi tepeden beni vurdu. Dur bakayım. Bu sefer var ya kimsenin gözünün yaşına bakmayacağım.
Şeffaf.
Dur bakalım. Enteresan bir şey deniyorum şu anda. Enteresan bir pısma taktiği. Ya bıçaklanacağım.
Sürpriz.
Lan sürprizleri bir ya zıpladım yerimden. <laughs> Kesin arkamdadır diye. <laughs> Pısmıştım tam. <laughs> Kendi kendime gülüyorum, süperim.
Hayır canım.
Tabii.
Git.
Benimle ben aşağıda oyunumu oynuyorum ya. Bana ne sizin toplantınızdan falan.
<laughs>
Toplantı falan yaptırtmam.
İkili, iki de alırım Ali Kerim. İkili de alırım.
Abi ben seninle ikili mücadeleye girmedim ki. Ben öbür taraftaki adamla mücadele ediyorum. Gel şimdi bak mesela.
Gel tamam, aynı yerdeyim, gel.
Ha o Barış'mış ya. Dur ben zannettim.
<laughs> Ali Kerim Hoca dedi ne oldu Hasan'a? <laughs>
<laughs> Ne demek istedin sen şimdi? Kötü bir şey dedin Barış.
Abi var ya.
<laughs> Kötü bir şey dedi bana, ben anlayamadım onu.
Aman be. Rahatladınız mı hocam?
Aman be. Aman be.
Ali Kerim Hoca'yı vura vura suya düşürdü.
Acıyı öptüm durdum sen diye.
<laughs>
Şarjörüm bitti.
Sesegel kanalından hepinize merhaba.
Alırım Ali Kerim, aynı yerimdeyim.
Kim o ya?
Ya benim aynı yerimdeyim.
Abi abi ben göremiyorum ki seni.
Alırım diyorum, gel. Allah'ım Polat'ı alamadım. Peki Polat, yerini biliyorum en azından senin. Polat bak arkaya biri dolanıyor.
Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.
Öyle arkalara saklanmak, arkalara dolanmak olmaz.
Server. Arkadaş birini de ben alayım ya. Her kişiler öldürdü, ben öldüremedim ya la.
<laughs>
Kim o ya?
Fatality.
Bak o yine Hasan'dır o. Pısmış yine o ya. Bak şu uzakta biri.
Hadi be, silahım değişti.
Ha. Kim o ya?
<laughs> Kim
Ulan.
Var ya.
olabilir? Seni kim öldürebilir benden gayrı? Abi 3 kere sıktım, arkamdan Polat vurdu ya. Çatıya gelen var mı?
Of ya hocam of. Bak ya yine ben vuruyorum, botlar öldürüyor ya.
Nerelerde geziyorsun sen Polat, suyun içinde falan?
Aha.
Hadi be, adam yerimi biliyordu, kaçamadım. Şuradan vurabilir miyim ya Polat'ı? Hadi be. Başkası aldı Polat'ı. Şimdi ben suya gireyim abi. Abi bizim sular niye çekildi, ben onu anlamadım.
Lan takıldı yine oyun ya.
Hadi be, kim o? Ha, kim olacak? Aa ya yapma be. <laughs> Ben orada Ali Kerim'i öldürmeye çalışırken ama da olmaz ki böyle.
<laughs>
Allah'ım yarabbim. Ay, kim kapattı ya?
Ya azıcık azıcık mahremiyet, çişim var gençler ya, bir çekilin ya.
<laughs> Şimdi herkes burada mı?
Azıcık mahremiyet ya, azıcık mahremiyet, çişim var şurada, bir çekilin, şu tuvaleti bastılar.
Burada mı? Bir dakika 5 kişi olması lazım. Bir kişi nerede?
<laughs> Tipleri kes.